Şerif Bakılan.
Evet Şerif Bey, malumunuz biliyorsunuz bugün sabah saatlerinde bir haber sitelere düştü. Karun Hazineleri'nin en değerli parçası olan deniz atı, kanatlı deniz atı broşu şu an Türkiye'ye teslim edildi. Ve Uşak'a gelmesi söz konusu yeni yapılacak müzeyle beraber. Peki bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii iyi olur yani deniz atın tekrar geri gelmezse.
Uşak'ın tanıtımı için tekrar katkısı olur diyorsunuz.
Uşak'ın tanıtımı için tabii ki Katkısı olur mutlaka.
Peki, teşekkürler. Hayırlı işler.
Gelse iyi olur ama biz değerini bilmiyoruz. İşte bir getirdik. Nedir acaba, o zaman Ankara'dan mı değişti yoksa buradan mı değişti gitti? Ne olduğu belli olmadı. Gelse iyi olur tabii Uşak için.
Evet, burada gençlerimiz var.
Vallahi pek fazla katkısı olacağını sanmıyorum. Ben bu zaten yıllar süren uzun süreçlerden sonra zaten bildiğiniz gibi gelmişti.
Evet.
Mahkemelerde büyük tazminatlar ödenerek biz bunu geri aldık dış ülkelerden. Bir şekilde tekrar da dışarı çıktı illegal yollardan. Tekrar geldi. İyi bir değerlendirme şöyle olur. Güzel bir tanıtım olursa eğer biz kendimiz Uşaklı olarak bunun değerini bilemedik açıkçası.
Evet.
Ama ilgili makamlar, Turizm Bakanlığı olsun, değerli yetkililer bunlarla alakalı bir çalışma yaparlarsa katkısı olurdur mutlaka. Dışarıdan gelen insanlar değerlendireceklerdir, görmek isteyeceklerdir.
Görmek isteyecek yani.
Çünkü hepimizin bildiği gibi paha biçilemeyen bir eser. Ama inşallah değerini bu saatten sonra, bundan önce bilemedik ama bu saatten sonra bilebiliriz inşallah.